Evet arkadaşlar, bugünlerden hepinize merhaba. Kendimi artık çok iyi hissediyorum. Hasta değilim. Hazır. Ah. Sesim kötüleşmiş de o zaman hatırlıyorsanız. Neyse hadi arkadaşlar bırakın. Oha oha oha. Lan kendi videolarıma girdim. Arkadaşlar buradan kendi videolarıma bakabilirsiniz bu arada. Benim videolarıma. Ağlama hadi oyna videosu bir saat önce çıktı. Hadi o zaman izleyin. Benden izleyin lütfen. Videonun içinde video.
Evet arkadaşlar, bugünlerden de merhaba.
Oo. Hep merhaba.
Bugün sizlerle birlikte artık şaka değil.
De e,
Video, yine video, yine video.
yine video.
Bu arada arkadaşlar benim ilk çektiğim videoları sildim.
Aa.
Öyle silmem gerekiyordu. Neyse, o zaman videomuza... Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Zili de açın, videolardan haberdar olmayı unutmayın. Okul kadar uzun yakından var ya, küçücük neden oluyorum? Ben de bilmiyorum. Git yerine sor. Nasıl yerine? Sen dur ben buna böyle sor. Sen nasıl biliyorsun o zaman tutan kameraman? Eee yer çekiminden mi? İnternetten soralım. Hmm. Okul bizden büyük olmadığı için.
Arkadaşlar okul bizden büyük olduğu için oluyormuş. Yanlış söylemişim yani.
Lan bağırma. Milletin ne bağırıyorsun? Kanka seni yine yere dönüştüreyim mi? Ha. Yo benim dönüştürdüm. Cılgımı çıkarttım. Cılgımı cılgımı. Bağırma lan.
Verme lan milletin içinde.
Hı, o zaman size gidelim mi? Na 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 na.
Ne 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 ne.
Aa zil çaldı, gidelim. Oh.
La ışınlanmadık bile.
Geldik lan.
Ben neden bunu unutuyorum hep ya?
Ben çok büyüğüm ha. Denize şu kalınca şuradan neyse. Ben adama nasıl almıyorum? Bak şu bombaları görüyor musun? Şöyle. Bom. Lan duvar yıkıldı, ne yaptı?
Duvarı yıktı.
Git git git. Ah ah. Ben bir tane kafa atacağım. Kanka şut çektim. Lan kaleye gidiyorum.
Lan, lan öğretmen geliyor. Ben buraya oturacağım.
Ben buraya
Ben de onu, ben de şu arkası geliyor.
Gözüm cihan gibi hissediyorum ben kendimi ya.
Gel. Ha, lan öğretmen geliyor. Evet çocuklar, bugün kim taramalı tüfek olmak ister? Ben.
Bak. Oo, oo, ok, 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 ok.
Çiv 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 çiv.
Nerede?
Ben bir şey yaptı lan. Ee, yaptı değil mi? Aynen aynen aynen.
Aynen aynen aynen.
Hmm. Hmm.
Oha senin.
Aa öğretmen. Aa öğretmen gitmiş değil mi? Evet.
Evet.
Öğretmeni öldürdün ya, o yüzden olabilir mi?
Değil mi? O yüzden olabilir mi? Ay.
Neden bunu söyledin?
Sana ne?
Allah özür dilerim. Lan gitme dur.
Hmm. Lan o.
Lan. Nasıl yumruk ama?
Güzel.
<laughs> Lan gülme çocuğa. Ben de seni güldürüyor musun? Sıkıyorsa güldür, sıkıyorsa güldür.
Sıkıyorsa güldür, sıkıyorsa güldür.
Bak güldürüyorum. Güldür.
Güldürür.
Neredeydi lan bu? Yok burası değildi.
Oha, burada oyun bozulmuş lan.
Aa, ha, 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 ha. Ha, drunk. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, bırak beni. Bir şart söyleyeceksin. Ne şartı?
Şark ne ala?
Tamam hadi kaldırıyorum.
Oha nasıl gidiyor?
Aa kalktı. Çok teşekkürler.
Neyse bu da
Ne yapıyorsun lan adamın arkasına? Bombard, bombardıman atacağım.
bomba, burada bomba atacak. Sonra bu yere sürüklenecek.
Ne oluyor lan? Aa!
Dedim ben size, hatırlıyorum ben burayı. Bugün çektim ya arkadaşlar, bugün bugün.
Dur bir de.
Bugün.
Birazcık bir şey yapmam lazım.
<laughs> Ama burada dostur ya.
Tamam yaptım arkadaşlar, bir şey yok. Bir şey görmediniz değil mi?
Evet.
Görmediniz değil mi?
Evet görmedik. Evet görmedik.
Aa, bana yapmayacaksın değil mi? Sana da yapacağım. Hadi yat yere. Tamam.
Oha.
Tamam bu kadar yetti. Lan kokuttun her yeri. Kokuttun kokuttun.
Kokutun kokutun.
Kokuttun.
Kokutun. Hmm. Bu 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 bu.
O da oraya çarpıyor ya işte.
Aha. Yok oldular.
Yupi! Yupi!
Hmm. Hmm.
Burada biraz sert yatıyor.
Oh. Oha. O senin vücudun ne kadar sert.
Sana ya.
Gel lan buraya. İki dakika sonra. He şöyle adam akıllı olmazsınız siz. Ben de sizi bağlarım. Ama dur bir şey efekti koymam lazım. He şöyle. Adam akıllı olmazsınız aa, sizi bağlarım. Lan çıkart bizi. Çıkart, doğru söylüyor. Çıkartmayacağım bana ne?
Çıkart doğru söylüyor.
Ha çıkart bak.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli.
Ee, sana bir tane osturun. Tamam o zaman çıkartma. Tamam şaka dedim sen. Bu çocuk bu çocuğu küçültüp top oynarız. Tamam mı? Hayır öyle bir şey demem.
Tamam mı?
Hayır. Çıkarttım. Aha!
Aa, ne oluyor lan?
Ne oldu? Aa!
Ama bu.
Hmm.
<laughs> Abi çok eğlenceli.
Aa! Hmm. Ee?
Ee?
Güzel. Aa küçüldü. Kaka benim kale burası.
Oy çocuk daha konuşamıyor bile abi.
Çocuk konuşamıyor ki.
Şuna bak. Neyse biz de başka oyunlar oynayalım.
Neyse benim kale burası. Tamam benim kale de burası.
Bye bye. Ben birazdan izlerim bu videoyu. Arkadaşlar Melon Sandbox. Bazen Melon Sandbox videoları çekmiyorum arkadaşlar. Bunu duyun ortak. Ben bugünlük çekeceğim. Hadi bay bay.